Burçlar gökyüzündeki takım yıldızlarından meydana gelmektedir. Güneş 12 takım yıldızın içinden geçmekte, bu takım yıldızları ise zodiac takım yıldızları olarak adlandırılmaktadır. Bu takım yıldızlarının Antik Yunan ve Roma mitolojisinde kendine özgü hikayeleri bulunmakta. Şimdi sizlere 12 adet burcun nasıl ortaya çıktığıyla alakalı kısaca hikayeler vereceğiz. İlk olarak Koç burcuna baktığımızda 21 Mart 20 Nisan tarihlerini kapsayan bu burç aynı zamanda baharın habercisi olarak görülmektedir. Yunan mitolojisinde burcun hikayesi Argo gemisinde Yason ile Argonotların altın postu ele geçirmek için sefere çıkmalarına dayanmaktadır. Altın postu taşıyan koç onlara ulaşmadan gökyüzüne çıkar ve koç takım yıldızında parlamaya devam eder. Bir diğer burca geldiğimizde 21 Nisan 20 Mayıs tarihleri arasındaki Boğa burcu karşımıza çıkmaktadır. Efsaneye göre Tanrı Zeus, Prenses Europe'u Girit adasına kaçıracaktır. Kaçırmadan önce altın boynuzlu, öfkeli bir boğa kılığına girerek göklerde dolaşır. Daha sonra Europe ile boğa denizde yüzerek kıyıdan uzaklaşır ve gökyüzüne doğru yol alırlar. Artık ikisi de göğü aydınlatmak için bir takım yıldızındadır. 22 Mayıs 21 Haziran tarihlerini kapsayan İkizler Burcu'na geldiğimizde Castor ve Pollux Sparta Kraliçesi'nin iki oğludur. Oğullarından biri ölümlü, diğeri ise ölümsüzdür. Birbirlerine sımsıkı bağlı olan iki genç kardeşin sevgilerinin ve dostluğunun sonsuza dek sürmesi için Tanrı Jüpiter onları gökyüzüne çıkarmıştır. 22 Haziran 22 Temmuz tarihlerini kapsayan Yengeç Burcu'na baktığımızda Herkül'e Miken Kralı tarafından 12 görev verilir. Görevlerden ikincisi canavar olan Hidra'yı öldürmektir. Savaş esnasında Herkül'ün ezeli düşmanı Tanrıça Hera, Herkül'ün ayaklarına yengeç göndererek dengesini yitirtmeye çalışır. Ancak başarılı olamaz. Hidra'nın ölümü sırasında göğe yükselmekte olan takım yıldızına Yengeç adı verilmiştir. 22 Temmuz 23 Ağustos tarihlerini kapsayan Aslan Burcu ise Roma mitolojisine göre Lion aydan gelir. Herkül'ün 12 görevinden ilki Lion'ı öldürmektir. Lion Herkül tarafından öldürülür ve gökyüzüne gönderilir. 24 Ağustos 23 Eylül tarihleri arasını kapsayan Başak Burcu'na geldiğimizde ise eski bir efsaneye göre zerafeti temsil eden Erigon babası Ikarus'un ölümüne dayanamaz ve canına kıyar. Tanrılar baba Ikarus'u, sevgili kızı Aegean Virgo ve onun köpeğini gökyüzündeki en parlak yıldız olan Sirius olarak göklere yükseltir. 24 Eylül 23 Ekim tarihlerini kapsayan Terazi burcuna geldiğimizde ise Romalılar bu tarihte gece ile gündüzün eşit duruma geldiğinden dolayı teraziyi denge ve eşitlik anlamıyla kabul etmiştir. Milattan önce 43 yılında Terazi burcunda görülen kuyruklu yıldız Roma'da Yüce Sezar'ın öldürüşünün habercisi olarak da bilinir. Burçlar arasında canlı bir varlığı temsil etmeyen tek burç terazidir.
24 Ekim 22 Kasım tarihlerini kapsayan Akrep burcuna geldiğimizde mitolojide bu burç ismini avcı Orion'u öldüren akrepten alır. Bu sebeple de akrep gökyüzüne yükselirken Orion takım yıldızı ufkun altına iner. İkisi gökyüzünde bir arada bulunmazlar. 23 Kasım 22 Aralık tarihlerini kapsayan Yay burcuna geldiğimizde ise Yay takım yıldızı diğer takım yıldızlarına göre çok daha kolay gözlemlenebilir. Yay burcunu bilmiyor olsak bile insan başlı at sembolünü hepimiz biliyoruzdur. Yunan mitolojisinde Tanrı Pan'ın oğlu olan ve okçuluğu icat eden Krokus olarak geçer. Yarı insan yarı at şeklindeki mitolojik varlığın elindeki ok ve yay akrebin kalbine doğrultulmuş olarak tabir edilir. 23 Aralık 20 Ocak tarihlerini kapsayan Oğlak Burcu'na geldiğimizde tarihi Babillere dayanan en eski takım yıldızlarından biridir. Bu sebeple oldukça zengindir. En bilinen mit Pan ve Tayfun'dur. Efsaneye göre Hermes'in oğlu Pan, oğlakların boynuz ve toynaklarıyla müzik yapan çobanların ve su perilerinin tanrısıydı. Akla gelebilecek tüm vahşi yerler onun eviydi. Pan kılık değiştirip suya atlayarak canavar Tayfun'u öldürmek için beklemeye başladı. Fakat Tayfun geldiğinde kaçmaya çalıştı ve bu sırada vücudunun yarısı su altında kaldığından yarı balık yarı boğa şeklini aldı. Bu hikaye bir bakıma Oğlak Burcu'nun zorluk ve başarı dengesini anlatmaya çalışır. 21 Ocak 19 Şubat tarihlerini kapsayan Kova Burcu'na geldiğimizde ise bu burç en eski burçlardan biridir ve su takım yıldızlarının arasında kalır. Yunan mitolojisinde Kova burcunun yöneticisi Uranüs, dünyayı yaratan bilinç olarak görülür. Mite göre Zeus, tanrılara içecek sunmak üzere genç bir çoban olan Ganymed Olympus dağına kaçırır. Çoban Ganymed burada tanrılara şarap dağıtmakta görevlidir. 20 Şubat 20 Mart tarihlerini kapsayan ve son burcumuz olan Balık burcuna geldiğimizde ise burcun sembolündeki balıklar Babillerden itibaren kuyrukları birbirine bağlı iki balık olarak gösterilir. Burcun zarifliği, hassaslığı ve duygusallığı Roma mitinde aşk tanrısı olarak geçen Venüs ve Kupid, Yunan mitinde Afrodit ve Eros'tur. Rivayete göre Venüs ve Kupid kendilerine ateş atan bir canavar tarafından kovalanıyordu. Canavarın denize giremeyeceklerini düşündükleri için kendilerini balığa döndürdüler. Atlamadan önce de bir iple birbirlerine sımsıkı bağlandılar. Evet arkadaşlar, burçlarla alakalı hikayeler bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.